Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berkay. Arkadaşlar şimdi altıncı serimize devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Biz en son Brock'la oynuyorduk arkadaşlar. O zaman lafı uzatmadan hemen geçelim oyuna arkadaşlar. Arkadaşlar bildiğiniz üzere biz e, kupa kasmayı unuttuk e, Dynamite için.
Time to move to the boombox groove.
Hemen şöyle hemen şu kutuları açalım arkadaşlar. Gel. Gel abisi. Hemen kes onu. Arkadaşlar şimdi bunları biz hemen şöyle uzaktan ta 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 yapacağız. Wow, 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 wow. Arkadaşlar
For real?
hemen şöyle ultimi atayım ben.
Rocket Rain!
Arkadaşlar ultimi attım çünkü ultimi atmam lazımdı. Abi sen hemen alalım seni de.
Don't do that.
Ya abi ya. O ya o beni alacak ya da ben onu. Alırım ya ben onu. Almam gerekiyor arkadaşlar. Pardon arkadaşlar, ultimi kullandım. Hem şu da öldürür. Abi o seni alır ha. Arkadaşlar dediğim gibi o seni alır dedim. Olsun, artı yedi aldık. Çok iyi. Hemen şöyle Brock çok iyisin kardeş.
Game on.
Hemen şöyle. Hemen ben hemen şuradan koşutma. Arkadaşlar böyle tek hesaplaşmaya girelim. Barbar Kral Bull'u alalım hemen. Hemen başlayalım. Durun arkadaşlar. Evet şimdi başlıyoruz. Hemen oyunumuza başlayalım. Evet arkadaşlar şimdi hemen oyunumuza başladık. Sen hemen geliyorsun. Arkadaşlar gördüğünüz gibi üç vuruşta canı azalttı arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi devam. Merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Abi ben seni böyle bir alayım. Arkadaşlar ba e, Barbar Kral Bull yakından hayvan gibi vuruyor. Çok güçlü yani anlayacağınız. Hemen abi sen şuradan bana bir yükleri ver.
Gördüğünüz gibi. Abi sen kime artistlik taslıyorsun? Hayırdır lan? Hop tamam. Arkadaşlar yenildik. Ama olsun, artı yedi aldık. O da iyi. Arkadaşlar. Pardon arkadaşlar, çıkmayı unuttum. Artı artı altı artı altı almışım. Gördüğünüz gibi.
Don't mess with the bull.
Hemen devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen alalım. Ne yükseltelim abi? Hemen hemen bunu yükseltelim abi. Tamam. Yükselt. Hemen bir dakika arkadaşlar. Hemen. Tamam arkadaşlar. Devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi. Hemen gidelim. Tamam. Hemen gidelim arkadaşlar. Hemen hemen. Aa, benim aynısı var. Frank, ben seni alır mıyım? Sağ ol abi diyecektim de elmaslar için. Abi ya adam üç oldu ya. Eyvah. Arkadaşlar hemen şöyle. Abi siz bir ikiniz kapışın orada. Frank aldı. Hemen Frank. Eyvah. Abi ben bunların canı azken saldırayım. Shelly var. Kaç yüksün abi? Hemen. Arkadaşlar ultisini kullandı. Eksi bir aldık arkadaşlar, olsun. O da iyi.
Don't mess with the bull.
Marat. Marat mıymış? Hemen şöyle çıkalım. Hemen Brock. Neredesin kankim?
Easy. Game on.
Hemen Brock'u alalım arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar. Ha tamam tamam arkadaşlar. Hemen şöyle hemen çift hesaplaşmaya girelim. Arkadaşlar. Hemen söyleyelim.
Game on.
Söyleyelim ne demek? Pardon, yanlış konuştum. Hemen şöyle uzaktan dan dan dan.
Abi ben yanlarına gitmiyorum. Ölme ölmeyeceğim çünkü. Çok belli. Aldı lan. Alacağız. Aferin. Aldı adam. Adam iyi oynuyor. Son iki kişi arkadaşlar. Gördüm. Hemen aldım. Şöyle. Shelly. Arkadaşlar ultisini kullandı. Bu adamla seni alır diyecektim. Abi niye ultini kullanıyorsun ya? Ama Shelly alamaz onu ya. Aynen. Hemen şöyle. Tamam. Almamışız. Alamamışız adamları. Arkadaşı doğmuş. O yüzden. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar.
It's time to level up.
Bu videoyu ben kısa bitireceğim. Kanalıma abone olup like atmayı ve beğenmeyi unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Görüşmek üzere.